Ey dedektör, ey dedektör.
Ne var lan?
Sinyalin güçlü, kapsama alanın geniş olsun. Geniş olsun ki kayganamın benden gapsettiği paralarla aldığı altınlarımı hemen bulabileyim. Hazır mısın dedektör?
Kayganan öldürecek bizi.
Bakalım göster kendini. Nereye koydun kaygana ya? Altınları nereye koydun?
Ne oluyor be sabah sabah? Kargalar kahvaltısını etmeden bu ne gürültü?
Buradan geliyor.
Ne oluyor ya? Hırsız girdi galiba. Kalk.
Kaygana vay, vay adi kaygana. Altınları tezgaha saklamış. Abu, tarhana çorbası. Vay adi kaygana vay. Başka vardır kesin.
Gülme. Gülme. Gülme.
Aa, aa! Ne oluyor ya, bu sopalar ne? Eve hırsız girmiş anne. Ne? Ne? Ne Sinan nerede?
Erkenden çıkıp gitmiş işe. Bir işe yarasa şaşardım zaten.
Nane kutusunun içine de çiğ çiğ altınları koymuş.
Ya ne yapacağız şimdi, polis çağıralım.
Evladım polis gelene kadar gider hırsız. Her şeyi devletten beklemek zorunda değiliz. Kendi işimizi kendimiz göreceğiz.
Allah Allah.
O, o çiğ çiğ altınlara bak. Demek nane kutusu ha? Demek tarhana çorbası. Vay namussuz kaynana. Kesin başka bir şeyler daha vardır.
Kime vuruyorsunuz? Durun, sakin olun. Lan.
Baba!
Sen görevi
Sinan.
Damat!
Kaygana.
Ne işin var senin burada?
Benim ne işim var burada bir... Aa bu şey, ben sabah kahvaltıda size omlet yapayım diye şey yaptıydım da.
Ah anam. Boş yere adama bir araba sopa attık ya.
Ne ya, gereksiz yere oldu yani.
Ya baba biz seni hırsız sanmıştık ya.
Ne alakası var canım, ne hırsı olur mu öyle şey?
Yalan atıyor.
Yapacaktım işte sabah.
Ay.
Sinan, bu dedektörün ne işi var burada?
Dedektör.
Yapacağın omlet için yumurta mı arıyorsun?
Yok kaygana. Ben şey, bu dedektörde yeni omlet tarifleri var. Ben oradan omlet tarifi öğreniyorum.
Yalan söyleme Sinan. Acaba sakladığım altınları arıyor olmayasın bu dedektörle?
Ne alakası var kaygana ya?
Bak bak bak. Cebine tıkmış hepsini bak.
Abi ne yapıyorsun kaygana ya?
Aşk olsun Sinan ya. İnsan kendi evini soyar mı?